Evet, hoş geldin Güllü.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şimdi böyle deyince de bana şey yapıyorlar ama bu ne şıklık. Hatta Güllü bugün beni gördü, dedi ki biz ikimiz de kırmızı giydik. Bilseydim giymezdim dedi.
Evet. Çok şık olmuşsunuz Esra Hanım. Çok güzelsiniz Handan Hanım. Siz de öyle. Ben bugün gülüyorum çünkü çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Her şey doğrular ortaya çıkacak Esra Hanım.
Hı hı.
Bağlanacaklar. Bugün duyacaksınız zaten. O abi beni aradı hafta sonu.
Şimdi Güllü, ben kısaca seni belki dinlemeyen uzun bir süre geçti ya, birkaç gün geçti.
Ben Allah için konuşacağım dedi.
Bir saniye Güllücüğüm.
Hı hı. Evet.
Güllü biliyorsunuz 5 aylık gelindi ve sonrasında o evden kaçmıştı. Hatta kaçtığını söylüyordu ama sonrasında aslında kayınvalidesinin onu iterek ayağını kırmasına sebep verdiğini söylüyordu.
Evet.
Güllü altınlarını geri istiyor. 5 aylık gelin ama ayrılmak istiyordu eşinden.
Ben boşanmak istiyorum.
Ama boşanırken de altınları geri istiyor. Ama karşı tarafta biliyorsunuz altınların aslında Güllü'de olduğunu söylüyordu ve birçok başka iddialar da vardı. Şimdi kısacık bir hatırlatma yapmak istedim. Evet Güllü, kim arayacak ve senin haklı olduğunu söyleyecek bugün?
Erol abi, bunlar Esra Hanım, ben 3 aylık evliyken ben bugün hemen giriş yapmak istiyorum. Hoca getirdiler Esra Hanım bunlar. Bunlar bana muska yaptı. Bu kaynanam olacak, kayınbabam olacak insanlar.
Ne muskası bu böyle?
Bunlar benim ağlamamı, annemi özlememi hoca getirdiler Esra Hanım. Yani getirdiler. O adama da demişler ki biz koyuna bakmaya gel. Gelinde bir şey yok. Benim için getirdiler. O adam her şeyi söyleyecek. O adamın yanında
Peki hoca geldi, sen anneni özleme diye mi muska yaptı?
annemle babamdan uzak durayım, İşte kocamla aram bozulsun diye kaynanamla kayınbabam hoca getirdiler Handan Hanım.
Allah Allah.
Sirkeli su yaptılar. Zorla beni banyo yaptırdılar o sularla. Bunlar böyle aşağılık bir...
Niye su hazırlandı, seni onlar olarak getiriyorlar orada odaya, sonra bir de karı koca uzaklaşın diye mi muska yapıyorlar?
Evet. Muska yaptılar. Evet Esra Hanım muska yaptı. O kişi de şahit birebir kocanın yanında gelen adam. Lütfen bağlayın yayına. Lütfen o bekliyor Erol.
Kim bu? Muskacı.
Muskacı değil. Hocayı getiren adam. Ama o adamın da haberi yok Esra Hanım. O adam öyle bir insan ki bunları kınıyor. Bunlar ne biçim bir insanmış diyor. Benim halimi gördü. Orada altınlarımın olmadığını da gördü. Hepsi size şu an anlatacak. Hepsini diyecek Esra Hanım. Esra Hanım ben bir de bir şey demek istiyorum.
Evet.
Ben aslan gibi geldim buraya.
Heh, Güllü bir saniye konuşturacağım seni ama bir bantımız var.
Evet.
Önce onu izleyelim. Sen de dikkatlice izle.
Tamam.
Babanın bir arkadaşı var, onun bir röportajı. Bir onu izleyelim önce.
Evet. Evet.
Siz Güllü Hanım'ı nereden tanıyorsunuz?
5 sene komşuluk yaptık. Kiracıydık. Oradan tanırım. Eşini tanırım. Çocuklarını tanırım. Babası Murat Aslan.
Annesinin ismi?
Uğur Aslan.
Güllü'nün annesinin ismi Ayşe mi Uğur mu?
Gül'ün onun ismi Uğur. Uğur Aslan geçer. Ama kimliğini bilmem. Sürekli burada Payas'ta Uğur bilirler. Burada 4-5 tane ev değiştirdi.
Güllü Hanım'ı programda izlediniz. İddiaları ile ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ya bunlar sürekli böyle yapıyorlar. Sürekli şebeke gibi bir durum yani.
2 ay, 3 aylığına veriyorlar. Altın ayağına, başlık ayağına geri alıyor. Yani adamın haberi yok. Murat mağdur bir çocuk.
Murat Bey buraya gelip size birisinden bahsetmiş, kızı birine verdik diye. Onları da anlatır mısınız?
Onun bana dediği şu, biraz dedi takı taktılar dedi. Biraz da hanım para istedi dedi. 15 milyar mı 20 milyar mı para istedi dedi. Ben de dedim ki paraya gerek yok. Bak adam da takı takıyor. En azından bak kızın adı çıkmak üzere. Bir iki bu oldu. Yani yeterince artık dedim. Verek kurtulak. Dedim dedi. Yok para para para. Paradan başka bir şey istemiyor dedi.
Bu Niğdelilerden önce de birkaç kere yine başka kişilere mi verdiler?
Vermişler işte Murat dedi bana. Vermişler işte kim oldu onları bilmiyorum.
Nasıl anlattı onu size?
Ya veriyor dedi hanım gidiyor geri alıyor dedi. Veriyor dedi hanım gidip geri alıyor dedi. Yani sürekli ekibin başı dedi benim dedi hanım dedi. Uğur'un yaptığı bu. Yani kızı 3 aylığına 5 aylığına parayla altını alayım, işi bozayım. Onu kimse kim dövecek onu? Onu kimse dövmez ki. Yalan beni dövdür aşağı attılar, kırdılar diyor. İzledim ya. Öyle bir şey ben inanmadım. Bu dedim oyun yine dedim. Bu yine bir oyun dedim. Bunlar ya altınlara konacak dedim, ya paralara konacak dedim, ya eşyalara konacak.
Esra Hanım bu adamı bir kere tanımıyorum.
Güllü, bir dakika, babanın arkadaşı.
Yalan. Esra Hanım bu benim babamın arkadaşı mı bir de? İnanmıyorum Esra Hanım, yalan söylüyor. Bu benim babamın arkadaşıysa.
Tamam, yalan söylüyor, bir şey söyleyeceğim Güllü.
Bağlanacak kişileri bağlar mısınız?
Daha birçok bağlayacağız, her şeyi yapacağız. Bir saniye.
Evet Esra Hanım lütfen bağlayın.
Şunu söyleyeceğim. Biliyorsun en son hani ben böyle madde madde gitmek istiyorum ama sen annemin adı Uğur değil dedin.
Benim annemin adı Ayşe, kimliğini atsın fotoğrafını. Yalan söylüyorlar Esra Hanım.
Annenin adı Ayşe mi?
Esra Hanım annemin adı Uğur değil Ayşe. Kimliği fotoğrafını atsın.
Çünkü biz o gün sorduk, sen dedin ki
Hayır Handan Hanım yalan söylüyor. Handan Hanım bu adam bir kere yalan söylüyor. Benim annem kesinlikle para altın için vermedi.
yani annenin adı, bir dakika bir son kez, annenin adı kimlikte de Ayşe, Uğur değil.
Benim annem mutlu olayım bulsun diye verdi. Evet Uğur değil. Ayşe diyorlar tamam.
Ama bak
Annemin erkek diye ismi kullanmak istemiyor. Annem ismini kullanmak istemiyor erkek ismi diye.
E bu ne şimdi?
Tamam. Tamam ama Esra Hanım Ayşe diyor herkes.
Ama bir dakika, sen kimlikte Uğur'muş. Bakın kimliği görüyorsunuz, Uğur yazıyor.
Tamam Uğur Handan Hanım ama Ayşe erkek
E sen bir dakika, annen çıktı burada.
ama annemin adı Uğur
ismi.
Ya şimdi hayır dedim.
değil dedin olmaz.
Ama hayır, böyle bir şey olmaz ki.
Erkek ismi diye kullanmak istemiyor Handan Hanım. Erkek ismi diye kullanmak istemiyor.
Ama bir şey bak, erkek ismi kullanmak istememek ayrı, burada bizi kandırıp yok Ayşe'ydi demek. Ama ben sordum Uğur mu adınız, der ki ya ben kullanmıyorum ama kimlikte Uğur demesi lazım.
Kandırmadım Esra Hanım.
Asla değil denir mi?
Erkek ismi de kullanmıyor. Herkes Ayşe biliyor.
Ama o zaman öyle
Sorabilirsiniz.
Ama bu şöyle öyle
söyleseydin.
Herkes Ayşe biliyor.
söylenebilirdi, ne olacak erkek ismi diye ben bak bazen kullanmak istemiyor
Güllücüm dersin ki annemin adı Uğur ama sevmiyor ismini Ayşe diyoruz.
Tamam Esra Hanım bu isim mi?
diyebilirsin.
Başka bir şey var mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, yok. Yalan söylüyorlar.
Var, şunu söyleyeceğim.
Yok.
Şunu söylemek istiyorum.
Yok.
Aa, bir tane şeyi yalan söyledim, ne olacak diye bir şey yok. O bile bizim ki bak bizim kişiliğimizle ilgili çok fazla şey verir.
Yalan söylemiyorum Esra Hanım ama lütfen benim ama Esra Hanım bir şey söyleyeceğim. Annem o ismini erkek ismi diye kadın Uğur yani o ismi Ayşe diyor herkes.
Ama ben 100 kere sordum, bari desene
Komşuları falan Ayşe
Pardon bir dakika.
kimliğimde böyle diye
diyor.
Annene de hayır
söyleyebilir.
Komşuları falan Ayşe diyor.
annene de sorduk.
Hayır, annesine de sordum, annesi hayır dedi.
Tarlada çalışırken röportajda. Hayır benim adım Uğur değil Ayşe dedi.
Esra Hanım herkes öyle biliyor ama annem herkes Hatay'da
Ama böyle benim
Güllücüğüm.
diyor.
sorduğum soru öyle bilip bir dakika üst üste bir konuşmayalım lütfen Güllü.
Tamam kimlikte Uğur ismi. Tamam kimlikte ismi.
Üst üste konuşmayalım. Bu konuda şunu söyleyeceğim.
Esra Hanım.
Bu konuda doğruyu söylemedim. Bunu bir kenara alıyorum. Sonra konuşuruz belki. Şunu soracağım.
Esra Hanım bağlayacakları bağlayın ne olur.
Bu beyefendinin söyledikleri doğru mu? Sen daha önce de evlenmek için kaçtın mı?
Değil Esra Hanım, değil Esra Hanım. Ben bir kere evlendim Esra Hanım. Bakın E-Devlet'ime girin ne olur ya. Bu gelinliği ben bir kere giydim. Bu gelinlikle bir kere çıktım. Ben bir kere evlendim.
Ama bu babanın çok yakın arkadaşı.
Benim annem... Hayır Esra Hanım, bu da yalan söylüyor. Hayır, Niğde mide olayı yok. Niğdeliler geldi sadece istedi. Benim annem 4 ay 5 ay verip de bağlansın peki o kişiler.
Güllü bir şey söyleyebilir miyim?
Benim evlendiğim kişiler bağlansın.
Bir sakin ol, bir dakika.
Evlendiğim gittiğim kapısına bağlansın.
Ama biz onlarla, Niğdelilerle konuştuk Güllücüm.
Güllü.
Nişan yapmışsınız siz.
Yapmadık Esra Hanım, isteme oldu, yalan söylüyorlar.
Aa, şimdi onlarla konuştuk, yapmışsınız.
Esra Hanım onu değil, Erol abi, babamın arkadaşını bağlar mısınız?
Tamam, bir dakika.
Erol abi bağlar mısınız? İhsan abi bağlar mısınız?
Güllü, bir saniye bir durabilir miyiz? VTR'de konuşan kişi, röportajdaki kişi, babanın arkadaşı.
Ya yalan söylüyor Esra Hanım, onları bağlayacağınıza bizden bağlananları bağlayın.
Biz her tarafı dinlememiz lazım. Güllü, merhabalar.
Niye bağlamıyorsunuz Handan Hanım?
Oğlum ben hiçbir şey izlemiyorum arkadaş ya.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz.
Tövbe ya. Aha bak yine baş arasında.
Ya sen nasıl...
Canlı yayındasınız şu an. Bir saniye Güllü, ben bir konuşayım, sana da söz vereceğim.
Ya şu alt yazıyı geçer misin? Sahte gelin falan değilim Esra Hanım. Niye sahte gelin mi diye yazıyorsunuz? Asıl sahtekar damatla dolandırıcı dünürler diye o tarafı yazacaksınız ya.
Şu an yazıya ben karışmıyorum.
Güllü.
Ben şu an karşıdaki kişiyle konuşmak.
O tarafı yazacaksınız Handan Hanım. Dayanamıyorum artık şu alttaki yazıya ya.
Bir dakika. Bir dinler misin?
Şimdi merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Rejiye biz karışamıyoruz.
Karşı taraf burada mı acaba? Duyuyor musunuz bizi?
Erol abi bağlar mısınız? İhsan abi bağlar mısınız?
Şimdi tekrardan bağlamaya çalışıyoruz.
Esra Hanım diğer insanları bağlar mısınız?
Şimdi herkesi sırayla bağlayacağız.
Bizim hakkımızda konuşacak.
Şimdi ama şu Güllü, bak bir şey söyleyeceğim.
Onları bağlayın ne olur. Bizim hakkımızda konuşacaklar. Doğruyu söyleyecekler.
Bir saniye bekleyelim.
Doğruyu söyleyecekler.
Bana da bak aynı sözcükleri söyletiyorsun. Bak sırayla konuşmamız lazım. Lütfen ben konuşurken sen konuşma. Şunu söylüyorum. Sadece senin tarafındakileri bağlayıp bu şekilde taraflı yayın yapamayız.
Esra Hanım benim taraftan kimse bağlamadınız ki siz. O kişiler şahit olanlar Erol abiyle İhsan abi bağlayın.
Ama anneni bağladık ya geçen hafta.
Ne olur o iki kişi her şeyi gören şahit insanlar.
Biz senin tarafından da çok kişiyi bağladık. Annenle de konuştuk.
Hayır Esra Hanım hep meşgul düşüyormuş.
Hatta annene sorduk. Annem adım Uğur
Meşgul düşüyormuş.
Müsaade eder misiniz?
değil dedi.
Esra Hanım meşgul
Esra'cığım
Şimdi yayına.
düşüyormuş.
bir şey söyleyeceğim. Kişileri bağlamaktan öte burada bir tespit yapmak istiyorum. Deminden beri hepimizin gözünün içine baka baka, Güllü kusura bakma yazıklar olsun. Bize diyorsun ki annem kimliğini atsın, annem Ayşe.
Heh.
Koskoca kimlik geliyor, annen Uğur.
Tamam Handan Hanım özür dilerim.
Lütfen resmi makamla bile, resmi belgeyle bile yalan söylüyorsan biz sana itibar edemeyiz.
Tamam Handan Hanım özür dilerim. Esra Hanım, Handan Hanım özür dilerim. Esra Hanım özür dilerim. Niye böyle yapıyorsunuz?
Ama niye bizi kandırıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.